Acının, kederin, arabeskin babası Müslüm Baba. Onun hikayesi sadece bir müzik efsanesi değil. Küçük bir çocukken annesi, babası tarafından bıçaklanarak öldürüldü. O gün kalbindeki tüm sesler sustu. Sonra şarkılarıyla ağlamaya, ağlatmaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde ölümcül bir trafik kazası geçirdi. Öldü sanılarak morga kaldırıldı. Ayağını kıpırdatınca yaşadığı fark edildi. Başına metal plaka takıldı. Koku alma duyusunu kaybetti. Kulakları az duyar oldu ama sesi hep aynı acıları hissettirdi. Sahneye çıktığında binlerce kişi onunla birlikte ağladı. Hayranları konserlerinde kendini jiletliyordu. Aşkıysa Muhterem Nur oldu. Kavgayla başlayan ilişki sonsuz bir sadakate dönüştü. Müslüm Baba şarkılarındaki acıyı bize bıraktı. Kendisi sessizce gitti. Eğer sen de onun sesiyle büyüdüysen beğen ve abone ol. Müslüm Baba unutulmasın.